Yeterince iyi değilim, diğerlerinden daha başarısızım, başarılı olmak için sürekli çabalıyorum ancak işler bir türlü istediğim gibi olmuyor. Daha iyisi olabilirdi. Kendini sürekli bu cümleleri kuruyor halde buluyor ve yetersizlik hissinden bir türlü kurtulamıyorsan bu videom senin için. Kişinin kendisini yaptığı iş ve görevlerde yeterli bulamaması, kendisine dair başarısızlık korkusu duyması ve başarılı olma kriterlerine uymayacağı endişesine yetersizlik hissi denir. Yeterince iyi değilim, diğerlerinden daha başarısızım, başarılı olmak için sürekli çabalıyorum ancak işler bir türlü istediğim gibi olmuyor. Daha iyisini yapabilirdim. Bu cümleler yoğun bir şekilde hissedilen yetersizlik inancının yarattığı düşüncelerin yalnızca birkaç örneği. Tüm bu cümlelerin arkasında aslında kişinin yetersiz olduğuna dair güçlü bir temel inancı vardır. Birçok kişinin hayatını etkileyen yetersizlik hissi ve inancı çocuklukta oluşmaya başlayıp yetişkinlik hayatımızda da devam eden kendimizle ilgili olumsuz temel inançlarımızla ilgilidir. Kendisini yetersiz hisseden kişiler çoğunlukla yetersizlikleri anlaşılmasın diye ekstra çaba sarf eder ya da yetersizlikleri belli olmasın diye sosyal ortamlardan ve görevlerden kaçınırlar. Peki nedir bu yetersizlik hissinin kaynağı? Yetersizlik hissi ilk olarak yaşamımızın erken dönemlerinde bir şey yaptığımızda ya da yapamadığımızda ebeveynlerimizin ve çevremizdekilerin verdiği tepkilerle oluşmaya başlar. Çocukken bir hata yaptığımızda ya da bir şeyi başaramadığımızda suçun tamamıyla kendimize ait olduğunu düşünürüz. Çünkü daha ben merkezci bir bakış açısında olduğumuz için başaramadığımız şeylerin dış faktörlerden de kaynaklanabileceğini düşünmeyebiliriz. Çok eleştirel ebeveynler, öğretmenler ve zorba arkadaşlar yetersizlik hissini tetikleyen diğer faktörlerdir. Yetersizlik hissi yetişkinlikte de oluşabilir. Aldatılma, kandırılma, aşağılanma ve mobbing gibi travmatik deneyimler yetersizlik düşüncesini arttırabilir. Daha önceki başarısızlık deneyimleri kişinin kendine olan güvenini zedeleyebilir, gelecekte yetersiz olma endişesini arttırabilir. Öte yandan kişinin kendisine koyduğu beklentiler çok yüksekse bu beklentileri karşılamakta da güçlük çekebilir. Bu da yetersizlik hissini besleyecektir. Yetersizlik hissi hayatımızda olumsuzluklara sebep olur. Stresi ve kaygıyı arttırır. Başarısızlık ve beklentileri karşılayamama korkusu kaygıya neden olabilir. Kişinin özgüvenini zedeler, becerilerine olan inancını zayıflatır. İçsel motivasyon zarar görür. Depresif belirtiler, çaresizlik ve değersizlik hissi artar. Kişinin işlevselliğini ve hayat kalitesini düşürür. Odaklanmayı zorlaştırır. Yalnızlık ve hayal kırıklığı gibi başka olumsuz duygulara sebep olur. Yeni deneyimler edinmenin önünde engel teşkil eder. Ancak unutmamamız gereken bir şey var ki hayatın içerisinde birçok duygu var Ve bütün bu duygulara da yer var. Yetersizlik de zaman zaman hayatımızda var olabilecek bir duygu. Öfke, üzüntü, kaygı, korku, bütün bu duygular hayatımızın içerisinde dengeli bir şekilde var olduklarında işlevseldir. Öfke haklarımızı korumamıza, kaygı hastalıklardan korunmamıza, üzüntü sevdiklerimizin değerini bilmemize yardımcı olur. Kişinin ara sıra yetersizlik hissetmesi, bir şeyleri değiştirmek üzere içsel bir motivasyon sağlayacaktır. Kişi hiç yetersiz hissetmiyor, kendisini her konuda yeterli görüyorsa narsizm sinyalleri alabiliriz ki bu da farklı bir problem doğurur. Kendinizi yetersiz hissettiğiniz alana yatırım yapmak üzere şans verdiğinizde başarılarınızın arttığını göreceksiniz. Ben yapamam, başaramam, yeterince iyi değilim cümlelerini deneyebilirim, üstesinden gelebilirim, kendime bu konuda şans verebilirim cümlelerine dönüştürdüğünüzde içsel motivasyonunuzun da arttığını göreceksiniz. Yetersizliğin sebep olacağı kaygı ve duygusal çökkünlük halini yeterince iyi hissetmenin içsel doyumuna bırakın ve kendinizle ilgili olumsuz temel inançlardan sıyrılın. Hayatınızın çok daha işlevsel, huzurlu ve mutlu olacağını göreceksiniz.